Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mert'le birlikte PUBG oynayacağız. Evet, yanımda da gördüğünüz gibi Mert var. Mert, bir şey demek ister misin?
Merhaba.
<laughs> Bu kadar mı?
Böyle oluyor. Neyse hadi başlatalım.
Aynen. Neyse. Şimdi başla dedim.
VS açacağız bugün.
Sen de hazır ver. Aynen, bu arada VS atacağız arenada.
Evet.
PUBG oynuyoruz bu arada demedim.
Bizde seviyede 57 seviyelik var.
Ha, aynen bayağı iyi. Demeyi unuttuysam PUBG oynuyoruz. Bu arada bu PUBG'nin ikinci bölümü. Bir el daha çekmiştim. Onu tek başıma çekmiştim bu arada.
Evet. Onu da izleyebilirsin.
Aynen. Like atmayı da unutmayın. Evet Mert, bende başladı. Sen de daha başlamamış olabilir.
Ben de daha başlamadı. Ben de biraz geri oluyor.
Ha, aynen. Neden burada şeyler yok ya?
Bir kişi öldürdükten sonra silah alınıyor diye biliyorum ben.
Allah Allah, bende normal alınıyordu.
Ha.
Hı hı. Direkt alınıyordu. Hı.
Öyle oluyor bazen. Hatta yukarıda bir kural yazıyor başladığında.
Hı. Ah be. Ha.
Ha, ben de başladım bu arada.
Tamam. Evet arkadaşlar, başladık.
Ben zaten silah değiştirmiyorum evde. Hep aynı kalıyor.
Ha. Ben değiştiriyorum.
Hı.
Evet, şu anda bende bir leş var ama gelmedi, Allah Allah.
Bu arada bende silahlar gözüküyor. Sende gözükmüyor mu?
Bende gözükmüyor şu anda.
Ama bende gözüküyor. Bug olmuştur.
Büyük ihtimalle ve bir şey de gelmiyor şu anda bana.
Bana geliyor da ben almayacağım.
Yani envanterde hiçbir şey yok şu anda.
Silah iyi.
Arkaladılar bu arada. Allah Allah ya, neden böyle oldu?
Ne var?
Şu anda hiçbir şey yok. Silah alamıyorum. Envanterde hiçbir şey yok. Bir tek mermi var. Aa.
Base'de silah yok zaten.
He, yok mu?
Yok.
Hmm.
Sen onu mu diyorsun?
He, ben onu diyorum. Ama envanterde de hiçbir şey yok.
Ha, yok, base'de silah yok. Envanterde yoksa bak gel gel. Bak buradaki şeyi al.
Tamam, aldım. Scar zaten vardı. Tekrardan almaya gerek yok.
İnsanların ölüsünden de toplayabilirsin yoksa bazı şeyleri.
Ha, aynen.
Bu adam çok sıkıntı çıkarıyor ya.
Aynen ya.
Beyazlı. Hep ölüyorum beyazlıya.
Aynen öyle. Beyazlı çok sıkıntı çıkarıyor.
Çok zor oldu ya.
Bu arada bende şu anda bomba da yok.
Bende de yok.
Allah Allah ya, neden böyle oldu? Diğerlerinde vardı.
Oyun çok kötü bug'a girdi şu an. Bende de çok kasıyor.
Ha.
O şükür birini aldım ya.
Bende 2 kill var.
Bu bir.
<laughs>
Bu iki. Gel buraya. Bu üç.
Arkadaşlar bu arada geçen videoda böyle değil de neden öyle oldu? Bu arada gördüğünüz gibi böyle kayabiliyoruz.
Bazen neydi? Çok bile aldığın zaman sana şey yapıyor. Kıyak geçiyor galiba. Bilmiyorum. Bana da öyle oluyordu.
Hmm. Arkadaşlar base basalım mı, ne dersiniz?
Ya şu anda bana da öyle zaten de. Demek ki herkes oluyormuş.
Baskın masanındır kardeş.
Bunda da.
Evet, 3 leş.
Bak gene pusmuş beyaz adam oraya.
Ah be.
Ha öldü şükür.
22-17 yeniliyoruz ya.
Çok da fark yok aslında. Belki yenebilir. Allah. Patladım ben.
Ha. Bomba mı attılar?
Ha bomba attılar.
Allah Allah, bizde bomba da yok.
Karşı takımda vardır belki.
Belki.
Burada onlar da bir kişi AFK galiba.
Herhalde. Bu arada ben şu anda beyazlıyı öldüreceğim. Öldürdüm Mert beyazlıyı.
Bak gördüm gördüm base'de, ben base'deyim ya.
He, beyazlı misin sen?
Öldürdü beni.
Aa.
Ha. Neyse dur, 4 kill daha alırsak eşitleneceğiz. 3 kill hadi.
Aynen. Hadi hadi 3 kill. 3 kill arkadaşlar.
Görüyorum seni bak arkandayım.
Lan nereden attı lan?
Allah seni öldürdü. Öldürdüm seni öldüreni.
Aa, arkala arkala, tamam iyi arkaladın.
Seni öldüreni öldürdüm.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. 2, 3 falan var da. Onlar ne hiç bilmiyorum şu anda.
Çok kasıyor ya. Neden böyle?
Bilmiyorum ama bende de biraz kasıyor evet. Bu arada 5 kill aldım. Aa, şuradan.
Ben bu tablette video çeksem yani acayip kasar yani.
Aynen.
Neyse şey olduğu için dur. Aha gel buraya. Öldürdün mü? Aha orada değil. Orada orada.
Ah iyi arkaladın Mert.
Tamam aldım. Aldım. Ay. Senin önüne geç.
Aa arkadaşlar.
Vay birisi adam da.
Arkadaşlar ne oldu ya?
Gördüm seni ölürken.
Ha.
Neyse ben şu yola girdim.
Ah be. Ya son 5 kille.
Senin kaç kilin var?
Mert son 4 killere. Sakın base'den ayrılma.
Senin kaç kilin var?
Benim şu anda 5 killim var.
Benim 6 kilim var.
Ha. Mert. Sakın öleyim deme. Öldür ama ölme. Ay ne olacak arkadaşlar?
Birini öldürdüm.
Aa iyi. 32-37 evet. Eğer gelirlerse base'den atacağım.
Allah ölüyorum öldüm ya.
Ah be.
Geldiler.
Oto yaptım şu anda tekrardan. Mert eğer bir defa daha ölürsek. Hayır ya.
Aa bitti.
Yenilgi ya. Arkadaşlar.
Bir maç daha atarız sonra video bitecek zaten.
Aynen bir maç daha atarız ya. Bir maç daha iyi.
Evet. İnşallah kazanırız.
Aynen. Bu arada ben desen alacağım şimdi.
Okey.
Şimdi buradan mıydı? Yok, buradan değil. Heh, buradan. Arkadaşlar bakın böyle benim bir sürü şeyim var. Desenler falan. Böyle bir sürü var. Şimdi
Ben şey atlamış. Hı.
ben bir M24 deseni alacağım şuradan. Şurada bir tane vardı. Heh, bakın. Bunu aldım. Evet. Aa, bir şey. Şuradan M24'ün desenini hemen yapalım. Buradan da
Bu arada ben 14. seviye oldum şimdi.
ha, ben de 19 muydum ne?
Aa, bir sandık geldi.
Arkadaşlar
Neyse ben sonra açarım.
bir tane şey açıyoruz. Evet. Açtık. Aa, bir tane daha mı geldi acaba? Dur bakayım. Yok, gelmemiş. Yanlış görmüşüm. Evet Mert, hazır verdiysen başlatıyorum. Hazır vermişsin.
Evet, tamam.
Bizde bu arada 44 seviyelik var. Bayağı iyi.
Bu arada bir tane altın sandık, bir tane de demir sandık üretimi oldu.
Ha.
Hı. Sonra açarım ben onları.
Aynen. Arkadaşlar bu arada uzun yani böyle bir hafta iki hafta sonra bayağı iyi bir PUBG videosu gelecek. Onu da izlersiniz artık. Bilmiyorum, bayağı iyi olacak diye tahmin ediyorum.
Hı.
Evet, başladık. Maç başladı.
Bir de başlangıcını verdi. Bende de başlıyor.
Ben hemen şuraya gideceğim kayarak. Aa, birisini mi gördüm ben orada?
Başlamadı. Ha, bende de başladı.
Aa, evet, birleş. Birleş Mert. 2 olacak.
Gördüm. İlk kili sen almışsın.
Ha, aynen.
Bu arada ben görünmez gözüküyorum ben. Görünmez gözüküyorum ya.
Allah Allah, bende gözüküyorsun. Arkaladı arkadaşlar pompalıyla.
Heh, tamam şimdi düzeldim. Görünmez gözüküyorum ne ya?
Aynen. Görünmez. <laughs>
Oha, çok kişi var burada. Vallahi ben pompalı aldım.
Ah, ikileş. Pompalı mı aldın?
Ben pompalı aldım arkadaşım. Yoksa olmayacak. Bunlar da pompalı var.
Aynen. Bu arada öldün, gördüm ölürken.
Tamam. Pompalı aldım. Yok alamıyorum. Bak gene bende silah.
Ah, öldüm arkadaşlar. Ya bu arada M24 deseni aldık da Scar var bizde. Onu unuttuk.
Sende silahlar gözüküyor mu?
Gözükmüyor.
Gözükmüyor mu? Eğer gözüküyorsa pompalı versen diyecektim de.
Aha, AK. AK iyi.
Aa çıktılar.
Şuradan da.
Ben de hala kasıyor bu arada. Neden acaba?
Bu arada birisi vurdu birisini.
Ben vurdum.
Ha, sen mi vurdun?
Hı hı.
Arkalayacağım. Arka. Evet, dörtleş.
Oho, canıma bak.
Bakıyorum. Oha. Öldün zaten.
Ha, öldüm ama.
Uy.
Vurdular. Çok güzel kaybediyorsun 8'e var.
Evet. Şuradan gidip bir şeyler alabilir miyiz?
Ya oha ya, çok kötü. Galiba bu sefer de kaybettim.
Aa! Ya pompalı atıyor adam ya. Pompalıyı nasıl almış o?
İşte bizde gözükmüyor ki silahlar.
Aynen, bizde neden gözükmüyor silahlar?
Ya 5 kere öldüm, 2 kill aldım. Bu ne ya?
<laughs> Arkadaşlar bizde neden silahlar gözükmüyor biliyorsanız bize açıklayın bunu. Bu ne ya? Silah yok bizde. Lan ya nasıl gidersin ya?
Belki bu bir bak.
Var ya bir şey görmüştüm, bir tane silah görmüştüm ona.
Ya tek atıyorlar ya. Şu pompanın şeyi düşürülmesi lazım.
Aa, pompak alıyorum.
Pompanın düşürülmesi lazım ya.
Bence de. Onun yerine de P90 alayım.
Tek atıyor yakından abi. Ya ben öldürdüm şükür. Oha, pompayla bizim adamı aldılar.
Pompak var bu arada bende. Ha. Gelirlerse pompak vuracağım. Lan ya vurdular pompakla.
Allah cezanı vermesin senin.
Pompak vurdular arkadaşlar. Bu arada neden pompalı demiyorsun diyebilirsiniz. Öyle daha sevimli oluyor pompak deyince. Ya şu anda bir bombam olsa var ya.
Bu arada ben kar 98 aldım.
Bir bombam olsa. Öl.
Benim kar 98'im var şu an.
Ya canı çok azalttım ya.
Bu arada bende çanta da yok. Yani var ama kullanamıyorum.
Allah Allah. Değişik.
Çok sıkıntı.
Evet şimdi arkalayacağım inşallah.
Oy. Adam palayla bana saldırıyor.
Evet yedileş. Pompa kalıyorum bile yedileş.
Aa, biri bana bomba attı. Allah'ın rahmetine kavuştum.
Aa. 28'e 20. <laughs> Pompa da doldurayım. Evet. Şu anda şunun mermisini de yenileyim.
Hiçbir şey göremiyorum burada. Gelişine yürüyorum. O kadar kasıyor ki ekran simsiyah gözüküyor bende.
Hadi ya.
Ha. Hiçbir şey göremiyorum. Renkler kaymış bir şekilde gidiyorum.
Lan.
Allah, biri bana vurdu galiba. Öldü.
Bana da vurdu. Ben de öldüm.
Gelişine koşturuyorum ben etrafta.
Ya bizde şeyler gözükmüyor ya.
Hatta şuraya çıkıp dans edeceğim. Harbi troll. Troll yapıyorum.
8 leş.
Şuraya çıkıp dans edeceğim.
<laughs>
Şuraya, şuraya.
Sen kaçsın?
Çatıya çıkıyorum şu an.
3'sün.
Dans ediyorum.
Hadi ya. Arkadaşlar. Neden bizde silahlarda gözükmüyor? Hiçbir şey gözükmüyor bizde ya. Ya neden böyle Mert? Sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Neden böyle ya?
Rüzgar baksana, tavana bak, tavana bak.
Lan Vurayım mı lan sen? Ulan Mert. <laughs> Dur bir dakika, ben de dans edeceğim.
<laughs> Bir yakınlaşıp biraz daha öyle dans edeceğim.
Bana dans ettirmiyor. <laughs>
Ya dans ettirmeden öldürdü beni.
Aynen. Ah be.
Ha, sen beni dans ederken nasıl öldürürsün be?
Arkadaşlar ya neden bizde hiçbir şey gözükmüyor?
Belki ölmüş. Aa, ölmemiş.
Çıldıracağım şimdi.
Pompak var adamda. Pompak var.
Aa!
Ay, gene öyle. Bu arada ölme sakın, maç bitiyor diyecektim ki.
Ah be. Bitti. <laughs> Bir el daha oynayalım bence. 8 leş almışım Mert. Sen de 3.
Bence bu kadar yeter ya.
Bence bir el daha oynayalım.
Çünkü sen galiba ekran kaydedince hani şeyden dolayı çok hiçbir şey göremiyorum ben ekranda.
Tamam. O zaman durun bir dakika. Dur bir dakika Mert, bir şeyler gelmiş, onları alayım.
Acayip kasıyor.
Oo, 70 RP geldi, iyi. Ve Royal Pass'ım 7 oldu.
Hı.
Ay, ala bastım yanlışlıkla arkadaşlar.
İyi.
Tamam, şuradan. Şimdi başka yerlerden bir şeyler gelmiş mi? Gelmemiş. O zaman arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.